Türkiye-İran sınırının Ağrı bölümünde görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri personeli, sınır güvenliğini en üst seviyede tutmak için gece gündüz demeden çalışıyor. Cumhurbaşkanlığınca başlatılan Sınır Fiziki Güvenlik Sistemi Projesi kapsamında, İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü ve Sınır Yönetimi Daire Başkanlığı koordinasyonunda 2020 yılında tamamlanan Entegre Güvenlik Duvarı, ileri teknoloji sistemlerle donatıldı. Sınırın sıfır noktasındaki Şehit Piyade Çavuş Bekir Kurt Hudut Takım Karakolu ve diğer karakollarda görev yapan Mehmetçik, 7 gün 24 saat esasına göre sorumluluk alanını sürekli gözetim altında tutuyor. ASELSAN tarafından geliştirilen elektro-optik kuleler, 360 derece dönebilen gece görüşlü termal kameralar, aydınlatma sistemleri ve harekete duyarlı sensörler sayesinde sınır hattındaki her hareket yakından takip ediliyor. Sınırda görev yapan askerler, gece gündüz gözünü sınırdan ayırmadan görevini sürdürüyor. Duvar boyunca yerleştirilen gece görüş özellikli kameralar, akustik sistemler ve titreşim sensörleri, her türlü yasa dışı geçiş girişimini tespit ediyor. Mehmetçik, zırhlı araçlara entegre edilmiş ASELSAN üretimi yüksek teknolojili silah sistemleri ve termal kameraları da etkin şekilde kullanıyor. Hudut hattındaki menfezler düzenli olarak kontrol ediliyor, termal ve manyetik sensörler ile olası tünel veya mağaralar tespit ediliyor. İran üzerinden Türkiye'ye yasa dışı yollarla geçmek isteyen düzensiz göçmenler, henüz sınırın dışındayken entegre güvenlik sistemleri aracılığıyla anında belirleniyor. Yasa dışı geçişler, kaçakçılık, insan ticareti ve terör faaliyetlerine karşı sürekli teyakkuz halinde olan Mehmetçik, tamamen yerli imkanlarla üretilmiş yazılım ve donanımlara sahip yeraltı görüntüleme cihazıyla sınır duvarı boyunca zaman zaman tarama yapıyor. ASELSAN'ın optik kulelerine entegre edilen ACAR kara gözetleme radar sistemi, gece ve gündüz, her türlü hava koşulunda hareket eden hedefleri tespit edebiliyor. Ayrıca hudut birliklerinde, drone ve mini mikro insansız hava aracı tehditlerine karşı karıştırma ve köreltme özelliklerine sahip cihazlar kullanılıyor. Ejderha Gözü elektro-optik sensör sistemi de sınır güvenliğinde aktif rol oynuyor. Türkiye-İran sınır hattında görev yapan Mehmetçik, yüksek teknoloji ve sürekli gözetim ile yasa dışı faaliyetlerin önüne geçerek ülke güvenliğine katkı sağlamayı sürdürüyor.
Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Teşekkür ederim. Dur!
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.